Kılıç abi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tuna, bugün sizlerle birlikte Valorant'ta platforma bağlanırken bir hata oluştu sorununu nasıl çözeceğinizi göstereceğim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk olarak e, ilk adımımız e, hizmetlerden hizmetlerden kapatmak. İlk olarak hizmetlere giriyorum. Girdiğim zaman e, karşıma hizmetler ekranı açılıyor. Ve bu burada e, V G C'yi bulacaksınız. V G C'yi buldunuz. Bakın manuel yazıyor. Basıyorum. Bunu otomatiğe alın. Uygula tamam deyin. Evet, ilk adımımız buydu. Bu gayet basit bir adım. Şimdi ikinciye geçelim. Evet, e, buradan arkadaşlar e, şu e, buradaysa bunu alın bunu. Ben bende sorun olmadığı için ben e, normal seçmeli başlangıç seçiyorum. Ardından e, Searches'ta V G C'yi açın. E, eğer kapalıysa. Siz de muhtemelen eğer hata alıyorsanız bu şekildedir. Bunu açın arkadaşlar. Ardından Restart'a basın. E, sonraki adım ise şudur. Settings'e basın. Bastığımızda karşımıza e, bu ekran açılacak. Buradan Add to Remove Program yazıyor bende. Sizde muhtemelen program kaldır yazıyordur. E, bu e, arama kısmına Vanguard yazıyor. Riot Vanguard yazıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Buna tıklayın. E, uninstall yani kaldıra basın. Ardından tekrardan e, Valorant'a bastığınız zaman, şu an ben basarsam açılacak, o yüzden basmıyorum. Bastığınız zaman e, güncelle ekrana gelecek arkadaşlar. Güncelleye bastıktan sonra sorunuz tamamen çözülmüş olacak. E, yani bir de şey var, sayarı vardı. D N S ayarı. Evet, şimdi ben başlata yazıyorum. A, A bağlantılarını e, görüntüle var. E, sizde öyle yazıyordu. Onu tıklayın. Sonra bakın bağlı olduğunuz internete basın. Ben Wi-Fi kullanmıyorum. Ethernet, Ethernet'e bastım. Ee, özelliklere basın. Bakın ardından e, buradan arkadaşlar e, sürüm dört var. Bakın sürüm dörde basın. dörde iki kez basın. Ardından bir ekran açılacak size. Sür, e, protokol sürümü dört diye. Şimdi ben bir bir dört kullanıyorum. Siz nasıl bulacaksınız? Şimdi onu göstereyim. Şimdi e, C M D'yi açın. Şimdi e, bu kısma ping e, ilk olarak ben bir nokta bir nokta bir yapıyorum. Ben de yedi M S görünüyor. Sizde bu, bu bazılarda bir, bir nokta bir nokta bir daha yüksek oluyor. Fakat e, genellikle herkese e, sekiz e, azalıyor. Genellikle herkese sekiz azalıyor. E, bir nokta birde daha iyi çalışıyor. Evet, sonucu gördünüz. E, benimki yedi M S veriyor. Siz eğer e, sekizli sekizi daha az gösteriyorsa M S'i, onu buraya sekiz sekiz sekiz, buraya sekiz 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 yazın. E, dördü zaten değiştirmiyor. Eğer bir daha az gösteriyorsa bir yapın. Evet, burada da okey. Okey'e basın. Close, kapat. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Ee, daha fazla video için kanala abone olabilirsiniz ve like atabilirsiniz. Eğer bir sorunuz varsa yoruma yazın veya, veya bir sorunuz varsa. Ee, bugünkü benden bu kadar. Görüşmek üzere.